Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu tarifte size nar ekşisi yapımını anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma destek için abone olursanız mutlu olurum. Dilerseniz tarifimize geçelim. Elimde 4 kilo kadar ekşi nar var. Narları yıkadım. Narları portakal dilimler gibi yüzeysel olarak dilimleyip böleceğim. Etrafı çok fazla kirletmeme açısından çekirdekleri sulandırmadan çıkarmaya çalışacağım. Dilimlenen narların tanelerini tek tek elimle çıkaracağım. Tane ayıklama işlemi biraz uzun sürüyor. Sabır ve yardım isteyen bir durum. Narların hepsini ayıkladıktan sonra suyunu sıkma aşamasına geldik. Ben suyunu çıkarmak için katı meyve sıkacağı kullanacağım. Eğer meyve sıkacağınız veya robotunuz yoksa bu şekilde tel süzgeçten de geçirebilirsiniz. İyice sıktıktan sonra çekirdeklerini ayıracağız. Şimdi tüm narları meyve sıkacağından geçireceğim. Ne kadar nardan ne kadar nar ekşisi çıkar sorusuna gelince şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 16 ile 18 kilo arası nardan 1 kilo nar ekşisi çıkıyor. Nar ekşisi yapmak biraz zahmetli ama evde yapıldığı için çok çok daha sağlıklı. Şimdi bu şekilde ocağa alacağım. 5 dakika kaynadıktan sonra ilk köpüklerini almaya başlayacağım. Kaynadıkça köpüğü çıkacak. Bütün köpüklerini bu şekilde toplayıp alacağım. Yaklaşık 20 dakika oldu. Suyun rengi de koyulaştı. Kıvama geldiğini iki şekilde anlıyorum. Birinci yöntem, kaynama esnasında bir kaşık nar ekşisi alıp bir kaseye koyuyorum. Soğutup kıvamına bakıyorum. İkinci yöntem ise üzerinde baloncuklar oluşmaya başlayınca nar ekşisi olmuş demektir. Benim nar ekşim oldu. Ocaktan alıp soğuttum. 4 kilo nardan 1 su bardağına yakın nar ekşim çıktı.
Tarifi deneyip yaptıysanız yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Kanalıma destek için abone olmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.